üşüyorum bu gece Ceneni kapalağına dön evine Yapmacık başım yalanmış kes lan Beni tanımadınız her şeyiniz yalan Önce kendine bak daha çocuksun Hiçbir şey görmedin daha toysun Sen sınıfta kalırken ben mezun oldum Havan batsın lan ne okudum TV'de sansür var bende yok Redük vadisi terör sustu çok. Ben susmam çünkü susturacak yok Mekanın belli yaydan çıktı ok Burası Bursa Yalan olan İstanbul Sen benden değil Allah'ından bu Destek yok artık hiçbirinize Her zaman tektim şimdi de öyle Kabusun olur rüyana girelim Gölgem gibi en sende gezerim Ben beni bilir alayını silerim Azrail gibi ruhuna çökerim Böcek bebe, <laughs> bu bebe Nefese haracımı isterim Haneni yakar ateşlerim Biskopatın kralı

kefen senin için biçilmiş kafta Kabusun olur rüyana giderim Gölgen gibi en sende keserim Beni bilir alayını silerim Azrail gibi ruhuna çökerim Böcek olma bebe ezerde geçerim Soluduğu nefese haracımı isterim Haneni yakar ateşte gezerim Psikopatın kralını çizerim keserim Ölgüye girerim tanımam hiç seni en yakın Her şeyi delikanlı beni çekemedin Saygı duy bari karı gibi arkamdan Yok <laughs> hiç delikanlı Surat asması sanki can Sıkıntısı <laughs> çok da şeyindesin yine geçiyor <laughs> İçimde intikam Şarkı olmalıyım <gülüyor> istiyorum <gülüyor> Karşındayım Konuşulan gerçekler değil Dedikodu yalan Sonun bakayım millet bana posta koyma Yap yanlış Aklını topla delikanlı orada arkandan atma çık karşıma Raconunu bozma Şapusun olur rüyana giderim Gölgen gibi en sende gezerim Ben beni bilir alayını silerim Azayi <laughs> Bebe ezerde geçerim Soluduğu nefese haramı isterim Haneni yakar ateşte gezerim Psikopatın kralını çizerim <laughs> sonra yoldu Nasihat ağır geldi belki de sonsuzdu Kendine acımadı çevresi yok oldu Çok bebe harcadık bu bize oyundu Aldığı her nefes kimi lütfuydu Durdurak yok artık yaşadığım sözlerim Şaltere atırma suyumu da keserim Her milim hücrene 58 çizerim Bize öte yol yok bunu bir kez söylerim da seni feci üzerim Gerek ise racam koyar sülaleni keserim Pişman da olmam ama bakar bakar gülerim Soluduğun her nefese haracımı isterim